Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Yeni villamızın turunu yapacağız. Biz yaz tatili için 4 sene önce tercih ettiğimiz villalardan yine birini tercih ettik. Antalya Kalkan'a geldik arkadaşlar. Bu arada villamızı kiralık villada tatilden kiraladık. Aşağıdan linklere ulaşabilirsiniz. Ayrıca tatil videolarımız ve tatil içeriklerimizi en yakın zamanda kanallarımızda bulabilirsiniz. Tuana Zeybek ve Zeybek Ailesi kanallarını takip edip bildirimlerini açmayı unutmayın. Çünkü süper ama süper içerikler gelecek arkadaşlar. Hadi o zaman gelin villamızı da gezdireyim birazcık. Alt kattan başlayalım. Burası bizim oturma alanımız. Yani tabii bahçe varken burayı çok kullanmıyoruz ama gece olduğunda yatmadan önce burada vakit geçiriyoruz. Sabah ilk kalktığımızda kahvaltıyı beklerken burada vakit geçiriyoruz. Böyle çok tatlış, küçük, sıcak bir ortamımız var burada. Daha sonra burada mutfağımız var arkadaşlar. Burada kahvaltı hazırlıyoruz, yemekler yiyoruz, bir şeyler atıştırıyoruz. Ayrıca dolaplarımızı doldurduğumuz villa için market alışveriş videosunu da Zeybek Ailesi kanalında bulabilirsiniz. Çünkü gerçekten şu abur cubur dolabını açmaya korkuyorum. Ki biz bunun yani 3'te 1'ini falan bitirdik. Ama gördüğünüz gibi hala daha dop dolu. Bu alışverişleri mutlaka videosunu izleyin. Babamın da zaten iflas ettiğini göreceksiniz. Burada da annem sizler için video yayınlıyor arkadaşlar bir yandan. Hadi o zaman gelin alt katımıza devam edelim. En son bu arada size bahçeyi de gezdireceğim. O yüzden videoyu sakın kapatmayın. Burası aslında biz buraya dün yerleştik. Bugün bizim villada ikinci günümüz ama buraya daha hiç girmedim.
<laughs> Ciddi misin?
Gerçekten.
<laughs> Girdik ya. Unuttun o zaman.
Unuttum. Burada böyle küçük bir lavabomuz var. Yani böyle aslında aşağıda bir tane böyle oda içi değil de aşağıda direkt olması çok iyi. Çünkü bence hani burada dışarıda falan iş yaptığımızda bir şey yaptığımızda buraya gelip hani rahatça kullanabiliriz. Sonra alt katta bir tane yatak odamız var. Ayrıca arkadaşlar bu videoda size bir sorum olacak. Bizim iki tane şu anda yatak odamız var burada boşta kalan. Ve biz ikisinden birinde Eflin'le beraber kalacağız. Ama çok karar veremedik. Dün akşam da burada kaldık. Siz de yorumlar fikirlerinizi söyleyin size göre de. Yani siz ne derseniz çoğunluğa göre hareket edelim.
Yani alt katta mı üst katta mı yatacaksınız?
Evet.
Dün akşam burada yattınız. Üst kat mı ben merak ediyorum. Yorumlarda ne gelecek Tuana?
Buranın bu arada banyosu çok güzel. Yani biz burayı bayağı iyi kullandık dün falan. Eşyalarımız, liflerimiz falan her şeyimiz burada. Daha sonra dolabımı göstereyim. Burada dolabımı anneciğim yerleştirdi.
<laughs> Sen de benimkini yerleştirdin.
Evet, ben de onlarınkini yerleştirmiştim dün akşam. Bu şekilde Eflin'in dolabımız var. Zaten burada da kalsak, yukarıda da kalsak dolabımız burada olacak. Nedenini birazdan size zaten göstereceğim. Daha sonra burada makyaj masam ve işte bakım masam falan var arkadaşlar.
İşte burada makyaj malzemelerim var. Bu arada kapatıcı benim makyaj çantamda kalmış ama ben bu kapatıcıyı geldiğimden beri kullanmadım. Çünkü yaz hani.
Ha, burası artık ortak kullanacağız. Evet, ortak alan.
Evet.
Ben yukarıya çünkü koymadım hiçbir şey.
Burada farım var. Bu far paleti gerçekten çok güzel. Daha sonra işte glosslarım, bakım malzemelerim falan var. Ayrıca tabii ki olmazsa olmaz. Gördüğünüz gibi bu üçlü çok güçlü üçlüsü var. Hatta dörtlüsü, yavrusu da var bakın. Bunlar işte güneş kremlerimiz. Şimdi gelin devam edelim arkadaşlar. Burada böyle büyük bir alanımız var. Burası bizim Eflin'le yatağımız. Dün ben bu tarafta yattım. Eflin de bu tarafta yattı. Burada beşik var. Dün akşam buraya girip girip yatmak istedi. Girdi çıktı, girdi çıktı hanımefendi. Ama en sonunda anladı ona küçük. Vazgeçti çıktı. Geldi yanıma yattı.
Tuana sen neden bu tarafta yattın? Kediş olduğu için mi yoksa?
Oo, kedi olduğu için, Lavinia'mı özlediğim için bununla yattım.
<laughs> Bir kediş gördüm orada.
Burada şarj aletim de var. Şimdi gelin bakalım buradan dışarı nasıl çıkıldığını size göstereyim. Bu arada arkadaşlar üstümde benim şu anda mayom var. Zaten biliyorsunuzdur. Beni yakından takip edenler bunun benim mayom olduğunu bilirler. Saat şu anda 2:30.
<laughs> Burada saat bekliyorsunuz.
Havuza en girin.
<laughs>
Havuza en girilmeyecek zaman. Gerçekten saat sayıyoruz. Yani havuzdan yaklaşık 12.30'da çıktık. Hani çok güneş düşmeye başladığı için 12.30'dan beri mayolar üzerimizde saatimizin dolmasını bekliyoruz. Saatimiz dolsun ki havuza girelim. Saat 3.30, daha bir saat var. Zaman geçsin diye gerçekten ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Şimdi buyurun siz önden geçin.
Üst kata sonra mı çıkacağız?
Aha, evet.
Ben kameraman olarak şöyle.
Üst kata çıkacağız.
<laughs> Sen önden çık.
Şimdi arkadaşlar burası
Şöyle simetriyi kapatalım.
bizim bahçemiz.
Simetriyi de kapatalım.
İlk öncelikle burada bir duşumuz var. Bu duşu henüz kullanmadık bu arada. Burada bir alan var. Şöyle bayağı geniş. Burada falan fotoğraf çok güzel çekilebilir.
Tuana burada saklambaç çok güzel oynanır.
Bence de, bence de.
Çok güzel saklambaç oynanır burada.
Sonra barbekümüz var burada. Burada bir gün mangal yapacağız. İnşallah.
Bugün hatta. Bu akşam yapacağız.
Bugün mü yapacağız?
Evet, ben ayarladım.
Sonra arkadaşlar burada bizim yemek masamız var. Bu arada bunu buraya kim getirdi bilmiyorum.
Ne o?
Bu sandalyeyi.
Babam <laughs> koymuştur.
Babam koymuştur.
Babam başka şeye oturuyor biliyorsun.
Burada böyle sandalyemiz var. Bu arada ben bu masa sandalyelerini çok beğendim. Hatta annem de çok beğendi.
Ve o yüzden biz ne yapacağız? Bizim evet baban bağ evine de yaptıracağım dedi.
Bundan yaptıracağız galiba.
Bundan haberin olsun. Bahçeye.
Böyle. Burada şemsiyemiz var. Şemsiye çok güzel. Şemsiyenin altında böyle. Bekleyeyim, burada bekleyeyim. Saatim
Saatin dolmasını bekle.
Tabii ki havuzumuz var. Burada babamın eşyaları var. Babam buraya eşyalarını bırakmış. Burada da havuzumuz var. Anne atlayayım mı? Video özel, video özel, video özel.
Hayır hayır. <laughs> Şimdi atlama. <laughs> Çok sıcak vallahi atlama. Islatma hatta şimdi çorabını, üst kata da çıkacağız çünkü.
Islattım.
Burada da arkadaşlar şişmelerimiz var. Babam hala daha unicorn'u şişirmedi. Bu arada burası çok rüzgarlı oluyor. Bizi aslında uyarmışlardı. Ama biz bunu akşam havuzda bıraktık. Unuttuk yani.
Ve patlamış.
Evet ve patlamış.
Onu artık.
Uçmuş. Babam onu aldı aşağıdan. Ama patlamış yani. Onu kurtaramadık.
Aynen.
Burada da havlularımız falan var. İşte onları serdik. Eflin kollukları hala orada bekliyor. Biz dalarak gözlükleri topladığımız için havuzdan çıkarken buraya gözlükleri attık. Havuza girince onları dalıp alacağız. Şimdi gelin arkadaşlar odamızdan tekrar içeriye girelim ve daha sonra size yukarıdaki iki oda arasında kaldığımız odayı da sizlere göstereyim. Buyurunuz efendim. Bunu kapatalım da burası hava alsın. Tamam.
Alır.
Hadi gelin bakalım. Şimdi yukarı çıkalım. Buranın da ışıklarını kapatalım. Hop, hop, hop. Hadi bakalım haydi. Bu arada buranın ledleri de yanıyor arkadaşlar. Ama biz onları gece yapıyoruz.
Yaktım.
Bağırma. <laughs>
Burayı göstermiyoruz.
Nanik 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 nanik.
İşte burası da diğer oda arkadaşlar. Aslında bizim aşağıdaki, evet burası da bizim odamız.
Burası da bizim odamız.
Aşağıdaki odamızla farkını soracak olursanız oradaki yatak çift kişilikti ama buradaki yatak iki tane tek kişilik olarak ayrılıyor.
<laughs> Ama istersek birleştirebiliriz bunu da ortada.
Yani evet. Onu çekip birleştirebiliriz.
Hani burada kalmak isterseniz ikisini ortaya alır birleştiririz diye düşünüyorum ben.
Onun dışında düzen yine gördüğünüz gibi aynı. Buranın banyo düzeni biraz daha hamam gibi.
Daha güzel aslında. Daha rahat geldi bana.
Sonra işte makyaj masası, aynası falan yine aynı. Hiçbir fark yok.
O zaman yorumlara yazsınlar bence.
Bu arada evet arkadaşlar.
Bu odada mı kalın, aşağı odada mı?
Bu arada benim gözlerim çok şişti.
Sizce? Siz olsanız hangisinde kalırdınız?
Bana önerebileceğiniz. Bakar mısın? Bakar mısın?
Uyku düzensizliğinden olabilir.
Gözlerim çok şiş. Gerçekten 2-3 gündür çok şiş.
Bu odayı göstermeyelim. <laughs> Babana özel.
Babam yatıyor.
Şurası.
Uyuyor.
Şurası çok güzel.
Hadi o zaman gelin aşağı inelim.
Şöyle göstereyim.
Kapanışı da aşağıda yapalım. Ya da burada yapalım. Ben burada yapmak istiyorum.
Evet, burası güzel.
Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. Dediğim gibi detaylı ev turunu, bu arada villa turunu izlemek istiyorsanız onu da Zeybek Ailesi kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kanallarımızı takipte kalın. Ayrıca Instagram hesaplarımız tuanazeybek.alt ve efnelazeybek'i takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Bay bay.